Ernez'den yaylaya doğru giderken bir çoban yurdunu gördük. Baktık kızlarımız bulaşık yıkıyor. Adı ne senin?
Nazlı.
Yaş kaç?
6.
6. Bulaşık yıkıyorsun. Maşallah. Annene yardım ediyorsun.
Hı hı.
Bazen oğlak moğlak da gütmeye götürüyorlar mı?
Şuraya oğlat.
Hı. Hı.
Topladım geldim de.
Peki ceviz toplarken, badem toplarken, yemek pişirirken de yardım ediyor mu?
Topladım geldim. Evet.
Aferin. Senin adın ne?
Elif.
Elif arkadaş ya. Benim torun da var Elif. Sen de bulaşık yıkıyorsun. Senin yaş kaç?
8.
8. Bulaşık yıkıyorsun. Bu çocuklara köyde her şey öğretiyor musun? Çocuk yaşta.
Evet. Öğrensinler.
Öğrensinler.
Tabii.
Sen kimden öğrendin? Ekmek pişirmeyi, yemek pişirmeyi annenden öğrendin.
Annemden. Ben de aynı 7 yaşında yufka yazıyordum kocaman.
7 yaşında yufka yazıyordun.
Evet.
Şimdi burada
Bunlar da yazıyorlar ufak ufak. <laughs>
yani 6 yaşında, 8 yaşında bulaşık yıkıyorlar.
Evet.
Ekmek yazmasını öğretiyorsun.
Evet.
Başka nelere yardım ediyorlar?
Yeri geliyor odalarını topluyorlar. Çamaşır katlıyorlar.
Kendileri çamaşır katlayıp odaları topluyorlar.
Evet. Evet.
Yerde süpürüyorlar mı?
Ben daha vermedim ama onlara da yavaş yavaş başlayacağız.
Yaparlar. Peki burada kız çocukları evlenmeden önce işte ekim biçmesi, süt sağması, yoğurt yapması, elbise dikmesi, tarlada bahçede çalışmasını bilirler mi?
Çoğu evet.
Çoğu bilir değil mi?
Evet. Öğreniyorlar.
Öğreniyor, ana öğretir.
Tabii. Biraz içinde oldu mu evlat da öğreniyor.
Yarın gittiğinde kaynana bir şey bilmeye ermiş mi demesin değil mi?
Tabii canım. Ne biçim anne bir şey öğretmemiş demesinler.
Çünkü kızın eksikliği annenin eksikliğidir.
Anne biz televizyona mı çıkıyoruz?
Tabii ki de.
Ya kız?
Evet.
Sen büyüdüğünde ne olacaksın?
Pastacı.
Pastacı. Sen?
Bilimci.
Bilimci.
Deneyler yapacağım.
Deneyler yapacaksın.
Hı hı. Anne kaçıncı sınıfa gittiğimi söyleyeyim mi?
Oo, bilim insan olacak, insanları doyuracak. Yörük çocuklar artık okuyacak, okutacak, üreten insanlar olacak.
Anne ben kaçıncı sınıfa geçtiğimi söyleyeyim mi?
Bir.
Söyle.
1. sınıftayım.
Şu anda birinci sınıftasın.
Okullar açılınca gideceğiz değil mi?
Okul açısında gideceksin. Neyle gidiyor çocuklar okula?
Yürüyerek. Ben şeyde kalıyorum Ernez'de aşağıda. Yazın burada.
He.
Yarım saat olduğu için yürüyerek gidiyorlar.
Yarım saat göre yürüyerek gidiyorlar.
Evet. Kilometre olarak kısa geliyor servise.
He. Evet.
O yüzden almıyorlar.
Evet. Her gün bunlar bir de yarım saat bu yaşta, yağmurda yaşta, soğukta, sıcakta okula yayan gidiyorlar ve hiç ezdirgenmeyerler. Köy çocuklarının nasıl büyüdüğünü gördünüz mü? Öğlen kadar yatanlar, bir de anasının pişirdiği yemeği beğenmeyenler, Liseyi bitirmiş, bir yumurta bile pişirmeyenler, İşe yaramayanlar, hazırcı olan kızlar, görün, görün.
Ben durlayayım kızım. Dur ellerini.
Analar, anayı da görün.
Of, efir efirden eser.
Yalnız mı kaldın da vay gelin, yayla yolunda?